Ben Yusuf Ertürk, elektrik elektronik mühendisiyim. Aynı zamanda yurt dışı pazarlama yapıyoruz. Fakat bugün sizlere çok farklı bir şey anlatacağım. Evinizde her gün kullandığınızda, her sabah, her akşam kullandığınız e, el ve yüz kremlerini kullanarak hayatınızın değişebileceğini biliyor musunuz? Özellikle ATOMY markasının üretmiş olduğu dünya çapında e, Amerika'da, İngiltere'de, Kanada'da, Avustralya'da satılmış olan, satılan ürünlerden alarak hayatınız değişebilir. Özellikle şu Absolute serisi, Atomy'nin Absolute serisi farklı özel bir teknolojiyle üretilmekte. Şöyle gösterebilirim. Çünkü çok özel bir teknoloji, farklı diyelim küçük moleküller, spherical dediğimiz yani küresel kürecikler içerisinde yerleştirilmiş olan mineraller, vitaminlerin direkt deri altına gitmesiyle daha sonra deriyi alttan besleyen bir teknoloji kullanılmakta. Fakat bu ürünlerin bir özelliği var. Bunları kullanırsanız hayatınız şöyle değişecek, hayallerinizi gerçekleştirebilir duruma gelirsiniz. Yani bu ürünlere para verdiğinizde, para verip aldığınız zaman daha sonra bunları bedavaya getirebilirsiniz. Ürünleri bedavaya getirdikten sonra normal maaşlık kazancınızdan daha fazla kazanabilirsiniz. Çünkü ürünler çok kaliteli, alan bir daha alıyor derler ya, o tür bir şey. Bizim ise yurt dışı pazarlama yaptığımız için yurt dışında müşterilerimiz var. Bu ürünleri yurt dışındaki müşterilerimiz de kullanıyorlar. O yüzden çok kazançlı olacağına inanabilirsiniz. Özellikle Atomy'nin e, cilt bakım ürünlerini, kozmetik ürünlerini kullanarak erkekler ya da bayanlar özellikle e, cilt bakım ürünleri için çok önemli. Hayatınız değişebilir. Nasıl olabileceği konusunda sorularınız olursa lütfen WhatsApp'ta ulaşınız. Çünkü bizimle çalışmanız şöyle bir faydanız olacak. Bu ürünler sadece ve sadece internet üzerinden satılıyor. Online satış sitesi üzerinden. Yurt dışındaki müşterilerimiz de bu ürünlerden alabiliyorlar. O nedenle yurt dışında yaptığım satışlardan da prim kazanma hakkınız var. Bana dönünüz, WhatsApp üzerinden cevap verelim, görüşelim. Hayatınızı nasıl değişeceğini size gösterelim. Teşekkürler.
Birlikte yaptım şirketin.